Geç Antik Çağ'ın en etkileyici şehri hangisiydi? Şimdiye kadar milattan sonra 400 yılı civarındaki Geç Roma İmparatorluğu'nun 3 büyük şehrinin kentsel düzeni ve binalarını ayrıntılı olarak tartıştık. Bunlar her şeyin başladığı ebedi şehir Roma, ardından yeni Roma olan Konstantinopolis ve entelektüel başkent İskenderiye idi. Ve bu karşılaştırmaya imparatorluğun diğer büyük şehri olan Antakya'yı da dahil etmek istiyorum. Bahsedilen her bir şehir altın çağında inanılmaz derecede görkemliydi. Ancak milattan sonra 400 yılında bir gezgine en muhteşem hangisi görünürdü? O zamanlarda en büyüğü hangisiydi ve hangisi en anıtsal yapılara sahipti? Bu videonun ilerleyen bölümlerinde göreceğiz ki bu soruyu cevaplamak sandığımız kadar kolay değil. Benim için 400'lü yılların başları Roma tarihinde imparatorluğun genelinde hala bir miktar ihtişam ve görkemin olduğu son dönemdir. Batı'da Stilicho, Radagaisus'u ve birçok Germen kabilesinden oluşan devasa ordusunu sadece bir kez değil, 405 yılında ve son olarak 406 yılında iki kez yenmişti. Ayrıca 402 yılında Alarik ve Vizigotların da yenmişti. Bu zaferleri anmak için Roma'daki Trajan Forumu'na Stilicho'nun bir heykeli dikilmişti ve şair Claudius Claudianus Stilicho'nun onuruna bir metiye yazmıştı. Doğuda ise Gotlar Konstantinopolis'ten yeni çıkarılmıştı ve Doğu'nun düşmeye çok yaklaştığı Tribigild ve Kainas'ın tehlikeli isyanı bastırılmıştı. Hem Batı hem de Doğu Roma imparatorluklarında son kez bir zafer anı yaşanmıştı ve o günlerde bu durumu yansıtan Roma'nın son kez parlak bir şekilde parladığı çok etkileyici şehirler vardı. O günlerde imparatorluğun en büyük şehirleri Roma, Konstantinopolis, İskenderiye ve Antakya'ydı. Roma tabii ki 400 yılı milattan sonra de bile hala açık ara en büyüğüydü. Her şeyin MÖ 753 yılında başladığı o eski saygıdeğer şehir, yani 1153 yıl önce artık tam büyüklüğüne ulaşmıştı. Tüm inşaat projeleri tamamlanmıştı. Antik Roma'nın son sivil inşaat projesi Aurelianus surlarının yüksekliğinin 16 metreye çıkarılmasıydı. Bu etkileyici savunma duvarı ebedi şehrin kentsel alanının en büyük kısmını çevreliyordu. Şehir kapıları da büyütüldü ve güçlendirildi. Ayrıca Hadrianus'un mezarı şehir surlarına bir kale olarak dahil edildi.
Bu 401 ve 402 yıllarında yapıldı. 403 yılında Roma Stilicho'nun Alarik'e karşı kazandığı zaferi kutlamak için imparatorluğun son zaferlerinden birine tanık olacaktı. Kısacası 406 milattan sonraya kadar olan yıllar Roma şehri için uzun bir süre boyunca son iyi yıllardı. O yıl bir yolcu muhteşem bir şehir bulurdu. 400 milattan sonra da nüfus hala 800 bin civarındaydı ve böylece Roma hem batıda hem de doğuda tüm Roma İmparatorluğu'nun en büyük şehri olmaya devam ediyordu. Nüfustaki keskin düşüş ancak 5. yüzyıldaki 3 Roma yağmasıyla başladı. 3 yağmadan sonraki Roma'nın durumunu burada bu videoda anlattım. Artık Hristiyan olan imparatorlar tarafından Greko-Romen tapınaklarının kapatılması emredilmiş olmasına rağmen zamanın geçişinden etkilenmeden hala dimdik ayakta duruyorlardı. Evet, eski tanrıların iç heykelleri ya kaldırılmıştı ya da giriş kapısı basitçe kapalı tutulmuştu. Böylece iç kısım toz topluyordu ama eski tapınakların dışı hala oldukça sağlamdı. Sadece harabeye dönmüş ve onarılamayacak durumda olan tapınaklar inşaat malzemesi için kullanılmak üzere bozuluyordu. Hristiyan kiliseleri inşa etmek için. Ama milattan sonra 400 yılında Roma'da hala çok az kilise vardı. Şehir büyük ölçüde pagan dönemi mimarisiyle hakimdi. O dönemde bile nereye baksanız klasik Greko-Romen tapınakları ve binaları görürdünüz. Ve tabii ki her şeyden önce Kapitol tepesindeki Jupiter Optimus Maximus tapınağı yükseliyordu. Altın kaplama bronz çatı kiremitleri güneşte parlıyordu. Hala her zamanki gibi görkemliydi. Yani tekrar Roma'ya dönelim. 400 yılında ebedi şehir kaç binaya sahipti? İki antik belgeye göre Notitia Urbis Romae ve Curiosum Urbis Romae'ye göre o zamanlar Roma'da Tiber Nehri üzerinde 8 köprü, 19 su kemeri, 4000 heykel, 1797 özel saray, birkaç imparatorluk sarayı, aslında Palatine Tepesi'nde devasa bir imparatorluk saray kompleksi ve Insulae adı verilen 46.600 apartman binası vardı. Şehir gerçekten muhteşem yapılarla övünüyordu. Bunlar arasında dev bir kolosun yanında bulunduğu için daha çok Kolezyum olarak bilinen Amphitheatrum Flavium, sayısız tapınak, en büyüğü Venüs ve Roma tapınağı olan tapınaklar, 856 küçük hamam, 11 devasa halka açık hamam, 28 halk kütüphanesi, onlarca özel kütüphane, birçok sirk, en büyüğü Circus Maximus olan sirkler, birçok amfiteyatro ve 24 farklı büyüklükte kilise vardı. Fakat yalnızca biri Aziz Petrus Bazilikası çok büyüktü.
Tüm bunlar 14 kilometrekarelik bir alanda bulunuyordu. Ancak şehir bazı bölgelerde Aurelianus surlarının ötesine geçtiği için kentsel alanın muhtemelen daha büyük olduğunu belirtmek gerekir. Yani kentsel alan 14 ila 20 kilometre kare arasında değişiyordu. Bu nedenle sadece büyüklük, nüfus ve bina sayısı açısından Roma kazanırdı. Ama durun, o kadar da kolay değil çünkü artık yeni bir Roma vardı. Nova Roma, daha sonra Konstantinopolis olarak bilinen ve 400 yılında Doğu Roma İmparatorluğu'nun başkenti olan şehir. Bu muhteşem şehir o günlerde şimdiden 400 bin kişilik bir nüfusa ulaşmış olmalıydı ve zirve nüfusunun 500 bin ile 600 bin arasında olduğu tahmin ediliyor. Ancak bu zirveye ancak Justinian döneminde ulaşılmıştır. Şehrin yerleşimi Roma'dan çok farklıydı ve stratejik olarak çok daha iyi korunuyordu. Üç tarafı suyla çevriliydi ve batısında Theodosius kara surları vardı. Ancak şunu belirtmek gerekir ki 400 yılında bu surlar henüz tamamlanmamıştı. İnşaat aslında ancak 404 yılında başlamıştı. Şehir tıpkı Roma gibi 7 tepe üzerine kurulmuştu ve yine 14 bölgeye ayrılmıştı. Theodosius kara surları daha sonra 14 kilometre karelik bir kentsel alanı kapsayacaktı. Yani Roma'ya çok benzerdi. Ancak Konstantin ve Theodosius kara surları arasındaki alanın çoğu çayırlıktı. Bu yüzden Konstantinopolis'in gerçek kentsel alanı Roma'dan daha küçüktü, muhtemelen 10 kilometre kare civarındaydı. O dönemde Konstantinopolis'in ne kadar muhteşem göründüğünü bize anlatan iyi bir belgemiz var. Yani Notitia Urbis Constantinopolitane. Şehirde 5 imparatorluk sarayı, 14 büyük kilise, 8 halka açık hamam, 153 özel hamam, 4 büyük imparatorluk forumu, 2 senato binası, 2 tiyatro, 4 liman, 4 sarnıç, 4 nimfeum, 4380, 8 domus veya saray binası, bir kolos, bir sirk yani hipodrom ve eski Bizantiyon şehrinin Kapitolyumunda birkaç tapınak bulunuyordu. Konstantinopolis'te kaç tane insula ya da apartman binası olduğunu bilmiyoruz. Ama muhtemelen Roma'dan daha azdı. Sayılara bakılırsa Konstantinopolis Roma'ya yenilirdi. Ancak Konstantinopolis'in inanılmaz derecede akıllıca yerleşimi ve tahkimatları onu fethedilemez bir kale haline getirdi. Ayrıca şehrin kuşatma sırasında 4 limanı vardı. Konstantinopolis deniz yoluyla desteklenebildiğinden birçok kuşatmaya dayanabiliyordu ve bu onu stratejik olarak eski Roma'dan üstün kılıyordu. Ayrıca daha fazla büyük kilise olduğundan yeni başkent Hristiyan mimarisinin büyüklüğü açısından kesinlikle kazandı. 400 yılında şehir kesinlikle çok daha az pagan görünürdü. Eski Roma'dan daha az ama daha Hristiyan bir şehir olurdu.
Kutsal Havariler Kilisesi büyüklüğü ve süslemeleriyle görkemli olurdu. 400 yılında Ayasofya henüz inşa edilmemişti. Eski Agora üzerindeki eski pagan tapınakları kapatılmış olsa bile Bizans tapınakları muhtemelen hala ayaktaydı. Yani bunlar Konstantinopolis'in hala eski klasik Greko-Romen ve yeni Hristiyan mimarisinin ilginç bir karışımını sunduğu son yıllardı. O dönemin Roma'sı ise henüz bunu sunmuyordu çünkü çok daha fazla klasik Greko-Romen'di. Ama tabii ki İskenderiye de vardı. 400 yılı civarında İskenderiye'nin muhtemelen hala 500 bin civarında bir nüfusu vardı. Ancak o dönemde bu sayı daha da düşük olmuş olabilir çünkü 3. yüzyıldaki Ciprian vebasının bu muhteşem şehrin nüfusunu yarıya indirdiği söylenir ve şehrin Müslüman fethinden önce eski zirve nüfusu olan 500 bine tekrar ulaşıp ulaşmadığı bilinmemektedir. Ancak antik çağın en uzun süre ayakta kalan büyük şehri konusunda açıkça İskenderiye kazanıyor. Konstantinopolis büyümeden çok önce ve Roma yüz binlerce nüfusa ulaşmadan çok daha önce İskenderiye zaten 500 bine ulaşmıştı. Bildiğimiz tüm görkemli ve etkileyici yapılar zaten milattan Ö 3. yüzyılın ortalarında tamamlanmıştı. İskenderiye, Roma İmparatorluğu'nun entelektüel merkeziydi ve bu durum 400 yılına kadar bir ölçüde sürdü. İskenderiye en parlak döneminde Roma İmparatorluğu'nun en yüksek deniz fenerine sahipti ve bu yapı aynı zamanda dünyanın en yüksek yüksek katlı yapısıydı. O zamanlarda o sıralama şilana Kolamandadadandada Gize piramitleri sayılmazsa antik dünyanın en büyük kütüphanesine de sahipti. Ünlü İskenderiye Kütüphanesi. Faros yani İskenderiye Feneri 100 metreden daha yüksekti. Tahminler yüksekliğinin 118 metreye kadar çıktığını gösteriyor ve milattan sonra 400 yılında bu bina zaten yaklaşık 650 yaşındaydı ve hala mükemmel durumda ayaktaydı. Geç Orta Çağ'a kadar ayakta kaldı. Ardından birkaç büyük depremle büyük ölçüde yıkıldı. Büyük kütüphaneye gelince milattan sonra 400 yılında hala ayakta olup olmadığı bilinmiyor. Büyük ihtimalle büyük iç savaşlar sırasında yok edildi. 3. yüzyıl krizi sırasında ama eğer hala ayaktaysa muhtemelen zaten oldukça küçülmüş olmalıydı ve görkemli günleri çoktan geride kalmıştı. Durumu daha da kötüleştiren ise İskenderiye'nin o muhteşem tapınağı Serapium'un şehre hükmeden o yapı dindar Hristiyan fanatik İskenderiyeli Theophilus'un emriyle 391 yılında tahrip edilip yıkılmasıydı. Yani milattan sonra 400 yılına gelindiğinde İskenderiye'nin eski görkemli anıtlarının çoğu artık yok olmuştu. Serapion ve kütüphane muhtemelen zaten harabe halindeydi. Faros şehrin üzerinde yükselmeye devam ediyordu.
Tüm bunlara rağmen şehir yine de çok görkemli görünmüş olmalıydı. Birçok amfiteyatro, bir hipodrom, birçok ada tarzı apartman binası, batıdan doğuya tüm şehri geçen büyük bir cadde, etkileyici şehir surları, birçok hamam, birçok imparatorluk forumu ve hala ayakta duran birçok Greko-Romen tapınağı vardı. Artık eskisi kadar görkemli olmayabilirdi ama hala görülmeye değer ve çok büyüktü. 400 milattan sonra gibi geç bir tarihte bile yaklaşık 10 kilometre karelik bir alanı kaplıyordu ve tabii ki bu 4 şehirden biri de Antakya'ydı. Antakya en küçüğüydü ama sadece boyutuna aldanmamalıyız. Çünkü şehir hala son derece etkileyiciydi. 400 milattan sonra Antakya 700 yaşındaydı, bahsedilen tüm şehirlerin en genciydi. Antakya'nın nüfusunun en yüksek noktada 250 bin civarına ulaştığı tahmin ediliyor. Bazı abartılı tahminler ise 500 bine kadar çıkıyor. Ancak 250 bin daha gerçekçi görünüyor ve muhtemelen 400 milattan sonra civarında da bu nüfusa sahipti. Bu şehrin çok farklı bir yerleşim düzeni vardı. Diğer şehirlerden farklı olarak doğrudan dağların bitişiğine inşa edilmişti ve Orontes Nehri tarafından ikiye bölünmüştü. Büyük bir sirk barındıran bir ada. Bir stadyum veya amfiteyatro, bir imparatorluk sarayı ve büyük halk hamamları bulunuyordu. Şehrin ana kısmı ise dağlık alana bitişik tarafta yer alıyordu. İskenderiye'de olduğu gibi şehirden geçen büyük bir ana cadde vardı ve 400 yılında hala bozulmamış halde duran birçok eski Greko-Romen tapınağı ve forumu bulunuyordu. İlginç bir şekilde Antakya'da İskenderiye'de olduğu gibi Hristiyanlar ile Greko-Romen inananlar arasında şiddetli çatışmalar yaşanmadı. Aslında Antakyalılar Roma İmparatorluğu'nda yeni ve eski inançların barış içinde bir arada yaşamasının olumlu örneklerinden biridir. Böylece 400 yılında hala tamamen sağlam durumda olan birçok eski Greko-Romen tapınağı bulabilirdik. Ancak elbette imparatorluğun diğer birçok şehrinde olduğu gibi buradaki tapınaklar da Theodosius tarafından kapatılması emredilmişti. 400 yılında birçok yeni kilise ortaya çıkmıştı ve bu şehir kesinlikle eski ve yeninin klasik Greko-Romen mimarisiyle yeni Hristiyan bazilikalarının oldukça ilginç bir karışımını sunuyordu. Şehrin merkezinde oval bir forum, Valens Forumu bulunuyordu ve tüm şehir yamaçlara kadar uzanan etkileyici şehir surlarıyla çevriliydi. Şehrin ada kısmının da kendi şehir surları vardı ve ana şehre 5 köprüyle bağlıydı.
Şehrin toplam kapladığı alan yaklaşık 3 kilometre kareydi. Yani Aurelian surları içindeki Roma'nın alanının yaklaşık 5'te biri kadardı. Bu da 500 bin nüfusun abartılı bir sayı olabileceği ve 250 binin milattan sonra 400 yılında bir gezginin gözünde daha doğru olabileceği şüphemizi doğruluyor. Yine de şehir İskenderiye, Konstantinopolis ve hatta Roma ile yarışacak derecede inanılmaz bir manzara sunardı. Peki milattan sonra 400 yılının en etkileyici şehri hangisiydi? Bana kişisel olarak sorarsanız bu Roma olurdu ama tabii ki bu oldukça öznel bir değerlendirme. Roma, inanılmaz binaların en büyük birikimine ve geç antik çağ şehri için devasa bir büyüklüğe sahipti. Fakat elbette birinin Konstantinopolis'i, İskenderiye'yi veya Antakya'yı tercih etmesini tamamen anlayabilirim. Konstantinopolis stratejik konumuyla öne çıkıyor ve bu onu neredeyse fethedilemez kılıyordu. İskenderiye, antik çağın çılgın gökdeleni olan Farosu ile ve Antakya, dağlar ile bir nehir arasındaki büyüleyici manzarasıyla öne çıkıyor. Geç Roma İmparatorluğu'nun bu dört şehri arasından hangisini en çok severdin? Yorumlar kısmında bana bildirin. Gelecek videolarda ayrıca Atina, Mediolanum, Arelate ve daha birçok ilginç geç Roma İmparatorluğu şehrine de göz atacağız. Bu videoyu beğenip abone olarak geç Roma İmparatorluğu'nun büyüleyici dönemiyle ilgili gelecek videoları kaçırmayın. Lütfen Patreon veya YouTube üzerinden çalışmamı desteklemeyi düşünün çünkü bu kanalın uzun vadeli sürdürülebilirliği desteğinize bağlı. Bu kanal harika Patreon ve YouTube üyelerimiz olmadan çalışmazdı ve bu kanalı herhangi bir şekilde destekleyen herkese tek tek teşekkür etmek istiyorum. Teşekkürler, Biago Amici. Eğer Roma ile Konstantinopolis'in daha detaylı bir karşılaştırması ile ilgileniyorsanız sağ üst köşedeki bu videoyu izleyebilirsiniz. Ancak Roma İmparatorluğu'nun zirvesindeyken İskenderiye hakkında daha fazla bilgi edinmekle ilgileniyorsanız sağ alt köşedeki diğer videoyu izleyebilirsiniz. Roma tarihi dostlarının hepsine tekrar teşekkür ediyorum. Gratias tibi ago ve bene valete.